Tabii arkadaşlar şey sorular yani hani error verdirtme. kırk beşin yüzde yirmisi kaç? Ben biliyorum. Helal lan. Helal lan Paltravo. Tak diye dokuzu koydun. Benzin mi dizel mi? Ne bilsin lan kızcağız benzin mi dizel mi? Çocuğun dünyaya nasıl geldiğini sorsa nasıl anlatırdın?
Çocuğun sana bu dünyaya nasıl geldim derse nasıl anlatırsın?
Leylekler o anda meşguldü. Biz annenle fabrikada seni
Fabrikada.
icat ettik diyorum.
İleride çocuğunuz dese ki anne ben dünyaya nasıl geldim, nasıl oldum dese ona nasıl anlatırsın?
Ha.
Anlatırdım yani. <laughs> Yani anlatırdım bilimsel olarak.
Çocuğunuz size nasıl dünyaya
Ben mesela bu tip şeylere karşıyım abi. Anlatırsın ne var ya? Ya bunları bilmesi lazım abi çocuk. Benim çocuğum olsa ben anlat- oturur konuşurum oğlum. Harbiden pompa derim yani. Yani anlatırım bilsin ya. Bunda ayıp mayıp bir şey yok ki ya. Otururum derim ki bak kardeşim otur. <laughs> Tabii ya burada tabii erkekle kadın çocuk kadın çocuk ne lan? Erkekle kız çocuğu arasında bir şey oluyor. Nasıl diyeyim? Ya çocuğun olmadan şimdi bir şey diyemiyorsun tabii, bilmiyorum ama benim şu anki düşüncem ben anlatırım abi. Bilinçli olsun, öğrensin. Hepsini bilsin. Zaten yeni nesil, teknoloji, sosyal medya bunlar küçük çocukların elinde telefonlar, telefonlar var abi. Ya yaş tabii önemli. Kalkıp da üç yaşındaki çocuğa bak oğlum şimdi böyle falan anlatmayacaksın da. Bu kadar bir ah ayıp mayıp bilmem ne. Ya benim babam bana anlatıyordu abi. Bilinçli çocuk yetiştirmek öyle olur. Babam çekiyordu. Korunmanın önemini anlatıyordu. Cinselliğin ne şekilde yapılması gerektiğini anlatıyordu. Bir sürü öğütler veriyordu. Böyle dinliyordum. Benim arkadaşlarım bir dünyadan haberdi. Ben her şeyi biliyordum mesela. Erkek çocuğu olarak söylüyorum. Ablama da illaki öğretmiştir. Ablama annem öğretmiştir ama. Babam öğretmemiştir.
geldiğini sor
Evet, bu normal okullarda öğretilmesi lazım. Yurt dışında zaten öğretiliyor oğlum.
sorsa nasıl açıklardınız?
Çocuğum benim dükkana, dü- dükkana diyorum, dünyaya nasıl geldiğini. Önce annem babam,
<laughs> Bilinçaltı sırf ticarete.
çocuğum benim dükkana, dü- dükkana diyorum, dünyaya nasıl geldiğini. Önce annem babam ee, ama ee, bu ayıp olur. Evlenmiş, düğün yapmıştık. Gerekeni yaptık. Üç tane oğlumuz oldu. Ee, ne lazımsa yaptım ben. Ağzına kaşıkla yemek koydum. Ü- üçünün de. Ondan sonra kendim yemeye başladım. Sakıp Sabancı gibi.
Yatağın içine şeker koyduk derler ya. <laughs> Şeker koyduk.
Efendim, çocuğunuz dünyaya nasıl geldiğini merak etse ona nasıl bir cevap verirsiniz?
Dayının ilk tecrübesiydi, fark ettiniz mi? İlk defa anlattı.
Doğruyu anlatırdım ama çok detaylı bir şekilde değil. Anlatırdım bir yumurta ya da bir <laughs> şeyin birleşmesi. Karnında büyüdü, rahminde
Bak herkes tıkanıyor, fark ettin mi? Ben bile tıkandım az önce.
büyüdüğünü onu anlatırdım. Bir gurbetçi olarak demek istediğim çocuklarını bilgilendirsinler. O zaman kötü şeyler daha az olur. Hiç olmaz demiyorum ama çocuklar daha çok bilgilendirilir ve yanlışlar daha çok az olur.
Doğru.
Leylekler getirdi oğlum derim.
altı yedi yaşında olsa nasıl anlatırdım? Yani şimdi senle ben istemeden e, yani annenle ben bir gece bir şey yaptık. Maç izledik. Maç sonrasında e, çift kale maç sonrasında gol oldu ve golün sonucunda sen dünyaya geldin evladım.
<laughs> Yani e, anlatırım. Bir erkek bir kadın ne yapıyorsa o şekilde işte.
Açıklamama gerek kalmıyor. Kendisi her şeyi araştırıyor, buluyor.
Bak gördün mü? Zehir gibi.
Ama yine de bilimsel şekilleriyle açıklamaya çalışırdım. Abi bilim, bilim hep önde geliyor. Hücreler vesaire bölünüyorlar gibi e, bilimsel açıklamamızı yaparız değil mi oğlum?
Bilmem. Babana sordu.
Yani birçok zorluktan geçerek ve çok çok mutlu olarak ilk e, hamile olduğumuzu öğrendi, hamile olduğumu öğrendiğimde de çok heyecanlanmıştım. Valla çok çok sevinçliyiz doğduğu için. Ama bayağı da bir ay hastanede yattım, bayağı zorluk çektim ama olsun, güzel sonuçta, mutlu bir son sonuçta.
<laughs>
Çocuğunuz size dünyaya nasıl geldiğini sorsa tepkiniz ne olurdu?
Çok güzel olurdu. Çok sevinirdim yani.
Ona nasıl açıklardın abi?
Nasıl açıklardım? Kucaklardım kendimi. <laughs> Öperdim kendimi.
Yok. Abi baş, konu başka.
Yok çok şükür.
Çok şükür. Peki
Baba, biz nasıl olduk? <laughs> Asla anlatmıyor değil mi? Hep sarılıyor.
Evlendiğinizi düşünün ve çocuğunuz dünyaya geldi. Artık çocuğunuz konuşmaya başladı. Çocuğunuz size şunu sorsa, ya baba ben dünyaya nasıl geldim dese tepkin ne olurdu?
Oğlum oğlum git anana sor derim <laughs> diyeyim ben çocuğa. Anası daha iyi anlatır herhalde. Erkek olursa ben anlatırım. Vallahi en ince detayına kadar anlatırım. Bilgi sahibi olsun.
Çok rahat anlatırım ya. <laughs> Ya çocuğum e, öyle bir soru sorduğunda anne babanın e, evrensel olarak dünya varoluşundan e, Fatma anamızdan, Adem babamızdan çıkarak böyle işte e, çok derinlemesine girmeden tabii ki anlatırım herhalde.
Bak vegansı selamlıyor bak.
Ya.
Evli miyiz?
Evet.
Çocuk var mı?
Dört tane.
Baba ben dünyaya nasıl geldim dese tepkiniz ne olur? Nasıl anlatırsınız?
Ee, anlatırdık çocuklarımıza e, oğlum işte böyle böyle e, adabını usul anlatırdık.
Ne dedi?
Yok hayat çocuğun hakkıdır. E, Bilmek, öğrenmek.
Fatma ana mı dedi?
Anlatırdım. Her şeyi anlatırdım.
Ben etraftaki detaylara bakıyorum.
Yani, Yani bana derste nasıl anlatıldıysa anlatırım çünkü öbür türlü başka yollarla öğrenir.
Boş yerine. Siz
Babasından öğrenmesi en doğrusu yani. Ben otururdum üç yaşında da sorsa, yirmi yaşında da sorsa aynı şekilde anlatırdım yani. Şu an Ama oğluma anlatırdım.
biyolojik bir olay.
Burada anlatmam yani.
Açık açık bir şeyle söylerim ya ona. Yani derim seni şu şekilde bir araya gelerek anlat. E,
Big Bang'e git abi. Abla öyle olmaz.
Şu şekilde yaptık falan derim yani.
Bilmem. Yani leylekler getirdi diye bir saçmalık uygulamam ama bilmiyorum.
Çocuğunuz dünyaya nasıl geldiğini sorsa tepkiniz ne olurdu?
Annesine sormasını isterdim. O daha iyi bilir.
Dünyaya nasıl geldiğini sorsa nasıl cevap verirdim? Bence anlatamazdım. <laughs> Utanırdım yine. Yani iki insanın birleşmesiyle yani nasıl olacak ki başka? Ortak bir kararla.
Baba ben dünyaya nasıl geldim dese onu nasıl cevaplarsın?
Güzel bir şekilde geldi abi. Abi yani şimdi bizim durumumuz işte çalışıyoruz. O da yani öğrenir zamanla her şeyi. Öğrenir abi, gördükçe öğrenecek.
Çocuğunuz ileride baba ben nasıl dünyaya geldim, nasıl yaptınız dese onu nasıl açıklardınız?
abinin cevabını çok merak ediyorum.
<clears throat> Tabii ki aslında zor bir soru değil bu. Açıklayabilirsin tabii ki. Ee, bunu önce anlama yaşına gelmesini bekleyeceksiniz. Ee, yedi ile on yaş arasında çok fantastik düşünüyor çocuklar. O, biz de o dönemden geçtik çünkü. Yani e, affedersin çiftleşme konusu falan.
Sarı Mikrofon. Türkiye.
Çiftleşme konusu. <laughs> Ben evlenip belli bir süre geçtikten sonra otomatik olarak hamile kalınıyor sanmıştım. Bu fikirden o kadar emindim ki sorgulama ihtiyacı bile hissetmemiştim. Sonra bir arkadaşım yanıma geldi. <laughs> Siktir git amına koyayım. <laughs> Hey Allah. <laughs> Çok nasıl bir cevap abi o? Çok yaratıcıymış. <laughs> Bilimsel açıklama yaparız değil mi oğlum? He. on beş yaşındayım. Bizim öğretmenimiz bize anlatmış. Çocuk gelişimi okuyorduk ve bize demiş ki eğer bir çocuk anne veya babası biz nasıl dünyaya geldik diye sorarlarsa anne ve babanın cevabının böyle olması gerekiyordu. Birbirimizi sevdik, sonra evlendik. Sen karnımda dokuz ay kaldın ve sonra dünyaya geldin. <clears throat> Çok doğru bir cevap. Öğretmenimiz demişti ki çok detaya girmeyelim diye. Ben de şimdi bu videoyu gördüm, merak ettim. Öğretmenim gibi mi benzer şeyler mi söyleyecekler? Ama hiçbir öyle demedi ve çok yanlış yaptılar. Küçük çocuğa detaylı anlatılmaz zaten. Büyüyünce bir şekilde öğrenecek, gerek yok demiş bir on beş yaşındaki kardeşimiz.